Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 13 Mayıs 2025 tarihine kadar geçerli haftanın fırsatları kataloğunu incelemeye başlıyorum. Simbol saç şekillendirme cihazı 3500 lira. Nuva saç kurutma makinesi 999. Satin Hair saç fırçası 1900 lira. Keten organizer çanta 179, omuz çantası 299, kadın omuz çantası 199 lira. Kadın pijama takımı 399, kadın düğmeli pijama takımı 399 lira. Penti korseli külotlu çorap 149, kadın taşlı terlik 399 lira. Strapless sütyen 199, minimizer sütyen 199, kadın ribenalı baton slip ikili 85 lira. İkili hasır sepet 249, büyük organizer 299 lira. Kadın tokalı terlik 199, kadın yüksek taban terlik 119 lira. Bonjour filtre kahve makinesi 1600 lira. Minyo Dua ikili kahve makinesi 2500 lira. Nespresso kapsül kahve makinesi 4300 lira. Borcam fırın tepsisi 149, borcam kapaklı tencere 169, frezye saklama kabı 40, semaver çay bardağı üçlü set 100 lira. Keramika inci desenli servis tabağı 100 lira. İnci kulplu kupa 75, inci desenli kase 50, inci desenli yemek tabağı 75 lira. Keramika fincan seti 4 parça 149 lira. Oval kahvaltılık 25, masal saklama kabı rendeli 179 lira. Süzgeçli saklama kabı 100, saklama kutusu 199, küçük saklama kutusu 40, katlı yumurtalık şeffaf bakır 149, Diamond kek fanusu 179 lira. Ekmeklik 129, kare peçetelik 139 lira. Desenli tepsi 60, ikili yağlık cam 100 lira.
360 derece dönebilen ahşap sunum tabağı 129, ikili kaşıklı baharatlık 129 lira. Cam matara 129, bambu kapaklı borosilikat demlik 199 lira. Sunumluk çelik tepsi 50, Paris 5 parça kahvaltı seti 129 lira. Mis yoğurt yarım yağlı homojenize 2,5 kilogram 80 lira. Mis lokum kıvamında tam yağlı beyaz peynir 169 lira. Mis laktozsuz süt 36, Mis labne 35, tek süt tam yağlı kaşar peyniri 159 lira. Mis çikolatalı puding 37, Süper Fresh milföy 89 lira. Lio Riviera zeytinyağı 2 litre 349 lira. Lio Ayvalık taş kırma yeşil zeytin 60, Lio salamura siyah zeytin 99 lira. Bol tane ekstra geleneksel çilek vişne reçeli 40 lira. Bal parmak yayla ve ova çiçek balı 349 lira. Pastavilla makarna çeşitleri 25, bardak noodle çeşitleri 20 lira. Banvit Keskinoğlu Gedik piliç yaprak döner 79, Er piliç yaprak döner 65 lira. Kinder süt dilim 45, Kinder Pingui 58, Ülker Çokonat Antep fıstıklı 20, Ülker cevizli ev baklavası tadında milföy 13 lira. Portakal stick 60, Ülker sade çubuk kraker uzun 6,5, Natimex Antep fıstıklı 20 lira. Eti burçak tahıl patlaklı haşhaşlı susamlı 45, kakaolu renkli Hindistan cevizli eti puf 45 lira. Amigo dalından kuru erik 65, Nescafe Express orijinal 40 lira. Kapi naneli limonata 34 lira. Amigo acı mayonez, tatlı acı biber, peynir aromalı mısır cipsi 23 lira. Amigo aromalı patates cipsi 31 lira. Katador klasik dondurma çeşitleri 165 lira. Kotex normal günlük pet 71, Kotex ince günlük pet 33 lira.
Molfix bebek bezi çeşitleri 325 lira. Familia Natural kağıt havlu 16'lı paket 169 lira. Perwoll sıvı bakım deterjanı 179, Bref klozet blok 119, Tursiz jel deterjan 139 lira. Omo Aktif Oksijen toz deterjan 7,5 kilogram 299 lira. Peros bulaşık deterjanı 4 kilogram 119 lira. Omo Aktif Fresh sıvı çamaşır deterjanı 179 lira. Monamor maskara 80, Lip gloss 80 lira. Maskara 239, kalem ruj 239 lira. Anneler Günü saksı çiçeği 80 lira. Pia makyaj fırça seti 129, desenli toka 179 lira. Vepa fön tarağı 89 lira. Gillette Venüs 2 bıçaklı dörtlü paket 60 lira. Veet klasik tüy dökücü krem ağda bandı hediyeli 70 lira. Elidor güçlü ve parlak şampuan 125. Elidor belirgin bukleler onarıcı 95 lira. Hobby enerji saç jölesi 60. Saç spreyi 99 lira. Niş kadın parfüm 109. Pierre Cardin parfüm ve deodorant set 299. Rexona çantalı deodorant set rolon hediyeli 179 lira. Nivea sivilce karşıtı kil maskesi 55. Yüz yıkama köpüğü 55 lira. Nivea Soft bakım kremi nemlendirici 55. Makyaj temizleme suyu 109 lira. Kasa arkası indirimlerde Nestle Antep fıstıklı bademli sütlü 120 lira. Torku Bana da 90. Burn enerji içeceği dörtlü paket 95. Domestos çamaşır suyu 40 lira.